Merhaba gençler, denge testlerinin yedincisiyle devam edelim. Birinci sorumuzu çözelim. Aşağıda bir ağacın dalının sağında ve solunda toplam otuz tane küçük dal varmış. Bu küçük dalların sağındaki dallarda, yani şunlarda, bunların her birinde üç tane, sağındaki dallarda ise her birinde dört tane kuş bulunmuş. Yani buralarda dörder tane kuş konmuş durumda. Nokta nokta sonuna kadar dört kuş. Bu dalın sağındaki dallarında bulunan kuş sayısı, solundaki dallarında bulunan kuş sayısının üç katı olduğuna göre bu dalda toplam kaç tane kuş vardır? Hemen şöyle yapalım. Sağ dal, sol dal diyelim. Şimdi kaç tane olduğunu bilmediğimiz için sol dala x dedim. Toplamda otuz taneymiş. O zaman sağ dala otuz eksi x tane dal kalır. Şimdi bu dalların her birinde üç ve dört kuş konduğu için o zaman üç çarpı otuz eksi x, dört çarpı x tane kuş varmış. Şimdi diyor ki sağındaki dallarında bulunan kuş sayısı, yani üç çarpı otuz eksi x eşittir solundaki dallarda bulunan kuş sayısının üç katıymış. O zaman bunu üç ile çarptım. E, elimizde bir tane denklem var. Şimdi bu denklemi çözüyoruz. üçü dağıtırsam eğer doksan eksi üç x eşittir on iki x. üç x'i diğer tarafa atarsam doksan eşittir on beş x. Her tarafı on beşe böldüm. O zaman doksan bölü on beş. Buradan x eşittir altı bulunur. Benden istediği bu dalda toplam kaç tane kuş vardır? O zaman toplam eşittir neydi? üç çarpı otuz eksi x artı dört x'ti. E şimdi buraya altıyı yazarsam eğer burası üç çarpı yirmi dört artı dört çarpı altı. Yani burası yetmiş iki artı yirmi dörtten. Demek ki toplamda doksan altı tane kuş varmış. Cevabımız Denizli. İkinci sorumuzu çözelim. Doğa gezisine giden bir grubun gittikleri yere ulaşmaları için yolun bir kısmında yürümeleri gerekmektedir. Yürüyecekleri yerde belirli sayıda basamağa sahip tarihi bir eser varmış. Murat bu tarihi eseri görmek için merdivenleri birer birer çıkıyor. İnişte daha hızlı inmek için merdivenleri üçer üçer iniyor ve merdivenlerin yarısında yorulduğundan bu sefer ikişer ikişer iniyormuş. Murat merdiveni çıkarken ve inerken toplam yüz otuz altı adım attığına göre merdivenin basamak sayısının rakamları toplamı kaçtır? Şimdi cümle içerisinde birer birer, yani bir bir, iki iki, üç üç olduğundan şimdi bunları çarpıp bunların katı olan bir sayı al- alıyorum. Yani çarptım altı x, on iki x aldım, bu merdiven sayısı. Şimdi diyor ki çıkarken birer birer atmış. O zaman on iki bölü birden demek ki attığı adım sayısı on iki x. İnerken yarısında üçer üçer, diğer yarısında ikişer ikişer atmış. Yani ben bunu üçe böldüğümde iki x bu adım sayısı, bunu ikiye böldüğümde üç x bu adım sayısı. Adım, adım, Adım. Şimdi diyor ki bunların hepsinin toplamı, yani on iki, iki, üçün toplamı toplarsak on yedi x. Bu yüz otuz altıya eşitmiş. Şimdi her tarafı on yediye bölüyorum. yüz otuz altı bölü on yediden bölersek eğer x eşittir sekiz çıkar. Benden istediği basamak sayısı. Basamak sayısı zaten on iki x'ti. on iki çarpı sekizden doksan altı yapar. Rakamlarını topluyorum. dokuz artı altıdan demek ki cevabımız on beş Denizli. Üçüncü sorumuzu çözelim. Bir kafede kahveler aşağıdaki gibi hazırlanıp satılmaktadır. Bir bardak kahve toplam yüz seksen altı gramdır. yüz seksen altı gram olmayan kahve satılmamaktadır. Bir bardağa iki çay kaşığı kahve, bir çay kaşığı süt tozu konulduktan sonra üzerine su eklenmektedir. Yani iki kaşık kahve, köşeye yazalım. Bir kaşık süt tozu. Süt tozu. Bir de kahve kaç gramdı? Kahve yüz seksen altı gramdı. Şimdiye kadar bu kadar. Bunları görmüş olduk. Diğer cümlemiz, bir çay kaşığı sadece üç gram kahve alırken sadece iki gram süt tozu almaktadır. O zaman demek ki konulan kahve iki çarpı üç grammış. altı gram, yani bir kahveyi hazırlarken. Süt tozu da iki grammış. Yani o zaman şuraya yazayım. iki gram. E şimdi toplarsam aslında sekiz gram kahve ve süt tozu attım. yüz seksen altı gramlık bir kahve hazırlıyordum. yüz seksen altı eksi sekizden demek ki yüz yetmiş altı gram da neye ihtiyacım varmış? Suya. Köşeye şunu yazalım. Su, kahve, bu da süt tozu. Bakalım. Elinde elli gram kahve, kırk gram süt tozu olan süt tozu ve üç litre su bulunan bu kafe en fazla sayıda kahve yaptıktan sonra elinde kalan kahve ve süt tozunun toplamı kaç gramdır? Şimdi şöyle düşünelim. Kahve ne kadar varmış kahveden? elli gram. Süt tozu kırk gram. Şimdi şöyle düşünelim. kırk gram olan süt tozunun tamamını kullanırsam ne kadar elde ederim? Şimdi iki gram kullanıyordum. E, kırk olması için yirmi tane kullanmam lazım. Yani yirmi tane kahve elde edebilir, elde edebilirim. Şimdi kahveye bakalım. Kahveden de altı gramdı. O zaman bunu da yirmi ile çarparsam o zaman yüz yirmi gram kahveye ihtiyacım var. Fakat elimde elli gram kahve var. Demek ki süt tozunun tamamını kullanamıyorum. O zaman kahveden yola çıkarak gidiyorum. Kahve elli gram, süt tozu kaç grammış? kırk grammış. Şimdi kahveden altı gram kullanmam lazım. O zaman altı çarpı, şimdi elliye yakın bir değer elde etmem lazım. O zaman altı çarpı sekiz eşittir kırk sekiz yaparsam, yani sekiz tane kahve hazırlarsam kırk sekiz gram kahve kullanırım. elli gramdı. O zaman iki gram arttı.
Şimdi süt tozuna bakalım. Şimdi sekiz tane kahve elde etmem lazım. iki gram kullanıyordum. Çarpı sekizden demek ki on altı gram süt tozu kullanılır. E, ne kadar artmış oldu? E, kırk gramdı. O zaman kırk eksi on altıdan demek ki yirmi dört gram da artıyormuş. Yani kahveden iki gram, süt tozundan demek ki yirmi dört gram artıyormuş. Toplarsam eğer demek ki toplamda yirmi altı gram kahve ve süt tozu artmış oldu. Cevabımız Ceyhan. Dördüncü sorumuzu çözelim. Kemal'e babası pazartesi günü altmış T L, salı günü X T L ve çarşamba günü Y T L para vermiştir. Kemal'in hangi gün elinde bulunan toplam paranın ne kadarını harcadığını gösteren tablo aşağıda veriliyor. Yani tabloda şunu demek istiyor. Pazartesi günü altmış lira almış. Şimdi pazartesi günü üç bölü beşini harcamış. E, o zaman cebinde pazartesinden sonra iki bölü üçü kalır. Salı günü iki bölü üç kalan parayla beraber x var. Birleşecek. iki bölü üçünü harcayacak. O zaman çarşambaya bir bölü üçü geçecek. E, çarşamba günde ayrıyeten bir daha Y T L para var. Buradan gelen parayı toplayacak. Bir daha bir bölü üçünü harcayıp elinde iki bölü üç kalacak. Soru kısmına gelelim. Kemal'in çarşamba gününün sonunda kırk sekiz T L parası bulunduğuna göre x artı üç y toplamı kaçtır? Yani anlatmak istediği şey şu. Şimdi pazartesi. Şimdi altmış T L vermiş. Şimdi bunun iki bölü üçünü pardon üç bölü beşini üç bölü beşini harcadıysa o zaman altmış çarpı iki bölü beş salıya aktarılacak. Yani sadeleştirirse on iki. Demek ki yirmi dört T L salıya aktarıldı. Salı, o zaman şuraya yazalım salı. X vardı. yirmi dört T L geldi. Şimdi iki bölü üçünü harcamış. O zaman çarşambaya x artı yirmi dört çarpı bir bölü üçü geçiş yapacak. E bunu çarparsak eğer bir bölü üçü dağıtalım. X bölü üç artı yirmi dört bölü üçten sekiz. Demek ki x artı üç bölü sekiz de nereye sarkacak? Çarşambaya. Şimdi çarşamba gününe gelelim. Çarşamba. Y vardı. X artı üç artı sekiz T L salıdan geldi. Diyor ki çarşamba günü bir bölü üçünü harca. O zaman geriye kalan bir bölü üçünü harcarsam iki bölü üçü kalır. Yani y artı x bölü üç artı sekiz çarpı iki bölü üçü elimde kaldı. Şimdi diyor ki gün sonunda kırk sekiz T L parası. O zaman demek ki burası kırk sekize eşitmiş. Şimdi bakalım buradan nereye gideceğiz? Önce şu kırk sekizde ikiyi sadeleştireyim. Şurası yirmi dört. Burada altta bir tane bir var. İçler dışarı çarpımından y artı x bölü üç artı sekiz eşittir üç çarpı yirmi dört. Yani burası yetmiş iki. sekizi diğer tarafa atarsam eğer y artı x bölü üç eşittir yetmiş iki eksi sekizden altmış dört. Şimdi payda eşitleyeyim. üç ile bunu çarparsam eğer üç y artı x bölü üç eşittir altmış dört. Bunun altında bir tane bir var. İçler dışarı çarpımından x artı üç y altmış dört çarpı üç.
üç çarpı altmış dört. Buraya çarparsak iki yüz doksan iki. Şimdi ben zaten en son buraya ulaşabiliyorum. E benden istediği zaten x artı üç y'nin toplamıydı. Yani cevabımız yüz doksan iki Ceyhan. Beşinci sorumuza devam edelim. Bir çikolata mağazasında çikolatalar tekli, ikili ve üçlü paketler halinde satılmaktadır. Bu mağaza satışlarını arttırmak için üçlü çikolatalardan alan müşterilerine birer tane çikolata hediye etmektedir. Çarşamba günü bu mağazaya yüz yirmi müşteri gelmiş ve tamamı alışveriş yaparak toplamda iki yüz otuz iki çikolata satın almıştır. Bu mağaza çarşamba günü müşterilerine toplam otuz iki çikolata hediye ettiğine göre ikili çikolata alan müşteri sayısının rakamları toplamı kaçtır? Şimdi cümle başında şurada diyor ki üçlü çikolata alan müşterilerine birer tane çikolata hediye etmiş. Yani şimdi burada otuz iki tane hediye varsa eğer, o zaman demek ki otuz iki kişi üçlü çikolata almış. O zaman yüz yirmi idi. Eksi otuz ikiden demek ki seksen sekiz müşteri tekli ya da ikili almış. Şimdi şöyle yazalım. Tekli, ikili, üçlü. Şimdi üçlüden otuz iki kişi vardı zaten. Şu an buraya dahil etmeyelim. Şimdi tekli ve ikiliden seksen sekiz kişi. Ne yapalım şimdi? Tekliye x seksen sekiz kişi ise o zaman ikiliye seksen sekiz eksi x kişi kalır. Şimdi tekliden satılan çikolata sayısı x çarpı tekli yani bir, yani x artı seksen sekiz eksi x ikili satılmış çarpı iki, seksen sekiz eksi iki artı e, otuz iki kişi de üçlü almıştı. O zaman üç çarpı otuz iki. İşte bu satılan çikolata sayısı. E, satılan çikolata sayısını vermiş zaten iki yüz otuz iki. Şimdi denklemi çözelim. X artı iki çarpı seksen sekiz yüz yetmiş altı eksi iki x artı üç çarpı otuz iki doksan altı eşittir iki yüz otuz iki. Şuradaki x'leri toplarsak eğer eksi x artı iki yüz yetmiş iki yapar burası. iki yüz otuz iki. Eksi x'i sağa, iki yüz otuz iki sola atarsak eğer iki yüz yetmiş iki eksi iki yüz otuz iki eşittir x. Yani x sayısı kırk çıkmış oldu. Yani tekli alan kırk, ikili alan seksen sekiz eksi kırk yani kırk sekiz. Şimdi bana diyor ki ikili çikolata alan müşteri sayısının rakamları toplamı kaçtır? Yani dört ile sekizin toplamını istiyor. dört artı sekiz demek ki on ikiymiş. Cevabımız Ceyhan. Altıncı sorumuzu çözelim. Kafeye giden iki arkadaştan Şükrü'nün parası Yavuz'un parasının yedi bölü on beş katıdır. Yani Şükrü bölü Yavuz eşittir yedi bölü on beşmiş. Şimdi buradan Şükrü'yü hemen yedi x, Yavuz'u hemen on beş x alabiliriz. İlk cümleden bunu bulabiliriz. Devam edelim. Kafede içtikleri içecekler için gelen hesabı Yavuz'un ödemesi halinde, şöyle tekrardan şuraya yazalım, kafa karışmasın. Şükrü yedi x, Yavuz on beş x. Şimdi diyor ki gelen hesabı Yavuz'un ödemesi halinde. Gelen hesap ne kadar bilmiyoruz. O zaman gelen hesap A T L olsun. Diyor ki Yavuz'un ödemesi halinde. Yani Yavuz öderse eğer Yavuz'un on beş eksi A'sı, Şükrü ödemedi. yedi x'i kaldı hala. Şükrü'nün kalan parasının on bölü yedisi olmaktadır. Yani diyor ki on beş x eksi A eşittir yedi x'in on bölü yedisiymiş. E buradan denklemi çözelim. Sadeleşirse eğer burası on beş x eksi A eşittir. Buradan on x. A'yı sağa on x'i sola atarsak eğer demek A sayısı on beş x eksi on x'ten demek A sayısı beş x'miş. Bakalım Şükrü yedi x, Yavuz on beş x'ti. Şimdi son kısımda diyor ki gelen hesabı Şükrü'nün ödemesi halinde. O zaman Şükrü ödesin. Gelen hesabı beş x bulmuştuk. iki x. Burası zaten ödemiyor. Burası on beş x. Yavuz'un parası Şükrü'nün kalan parasının sekiz katının yirmi T L eksiğine eşitmiş. Yani Yavuz'un parası aynı zamanda bunun sekiz katının yirmi T L eksiğine eşitmiş. O zaman bu ikisi de neyin parası, kimin parası? Yavuz'un. Bunlar birbirine eşit. on beş x eşittir on altı x eksi yirmi. X'i sağa, yirmiyi sola atarsam demek x sayısı yirmi çıkıyormuş. E bizden istediği şey gelen hesap. Gelen hesap A'ydı. A'yı biz beş x bulduk. Yani beş çarpı yirmiden demek ki yüz T L gelen hesap varmış. Cevabımız Denizli. Yedinci sorumuza devam edelim. Aşağıda park halinde en önde pembe araç, ortada kırmızı araç ve en arkada beyaz araç bulunmaktadır. Yani şöyle belirtelim. Şuraya yazalım. Pembe, kırmızı ve beyaz. Bu araçlardan kırmızı aracın pembe aracı olan uzaklığının beyaz aracı olan uzaklığının oranı üç bölü dörtmüş. Yani diyor ki şuradaki uzaklığın buradaki uzaklığı oranı üç bölü dört. Yani ben buraya üç K dersem burası dört K olur. Bakalım, devam edelim alttaki paragrafa. Kırmızı araç araya başka araçların park edebilmesi için beyaz araca doğru beş metre gidiyor. Yani pembe, kırmızı, beyaz. Şimdi bu arkadaş bu tarafa doğru beş metre gitmiş. O zaman şu aradaki uzunluk beş metre kısalır. Yani dört K eksi beş. O zaman burası da beş metre artar. üç K artı beş. Devam edelim. Bu durumda kırmızı aracın pembe aracı olan uzaklığının, yani üç K artı beşin beyaz aracı olan uzaklığına oranı dört bölü üçmüş. Yani bunun dört K eksi beşe oranı dört bölü üçmüş. E şimdi buradan K değerini bulalım. İçler dışlar çarpımı.
dokuz K artı on beş eşittir on altı K eksi yirmi. dokuz K'yı bu tarafa atarsam yedi K. Eksi yirmiyi bu tarafa atarsam otuz beş. Her iki tarafı yediye bölersem otuz beş bölü yedi. Demek ki K sayısı beşmiş. Şimdi benden istediği buna göre beyaz araç ile pembe araç arasındaki uzaklık kaç metredir? En başlangıçta zaten üç K dört K'ydı. O zaman üç K artı dört K yedi K, yani yedi çarpı beş. Demek ki otuz beş metreymiş cevabımız Denizli. Bu testimizin son sorusu olan sekizinci sorumuzu çözelim. Bir yardım kuruluşu maddi durumu iyi olmayan çocuklar için koli hazırlıyor ve X, Y olmak üzere iki mahalle belirliyor. Daha sonra bu mahallelerdeki her bir çocuk için bir koli dağıtmayı hedefliyor. Bu kolileri dağıtıma çıkaran bir gönüllü X mahallesindeki her bir çocuğa iki koli verince, normal, normalde bir koli vermesi lazım. Fakat iki koli verince Y mahallesindeki çocuklara vermesi gereken koli sayısının bir bölü üçü kadar kaldığını fark ediyor. Yaptığı hatayı düzelten gönüllü hatayı düzeltmiş. X mahallesi A, A çocuğa ve Y mahallesindeki A artı çocuğa kolileri planladıkları gibi dağıttığına göre bu iki mahallede belirledikleri toplam çocuk sayısı kaçtır? Yani diyor ki düzeltmiş. O zaman düzelttiğine göre buradaki çocuk sayısı zaten belli. Yani o zaman X'te A, Y'de A artı çocuk varmış başlangıçta. Ama diyor ki buradaki kısma gelirsek eğer, diyor ki eğer X mahallesinde zaten A çocuk var. Her birine bir hediye verince zaten A koli iki tane vermiş. O zaman bu Y'deki aslında bu A değerini buraya vermiş oldu. Yani X'te iki A, Y'de altmış kaldı. Diyor ki bu durumdayken bu da bu, bu durumdayken Y mahallesindeki çocuklara vermesi gereken koli sayısı bir bölü üç kadar kaldığını fark ediyor. Yani diyor ki başlangıçta A artı altmıştı. Sonda buymuş. Bu altmış değeri bu elinde olan koli sayısının bir bölü üçüne eşitmiş. İçler dışlar çarpımından şunun altına bir tane bir var. A artı altmış eşittir yüz seksen. altmışı diğer tarafa attık. A eşittir yüz yirmi bulunmuş oldu. Diyor ki bu iki mahallede belirledikleri toplam çocuk sayısı kaçtır? Çocuk sayısı zaten X'e A, Y'de A artı altmış, yani iki A artı altmış, yani iki çarpı yüz yirmi artı altmış. Demek ki üç yüz tane hediye, yani üç yüz tane çocuk varmış. Cevabımız Ceyhan. yedinci testimizi bitirmiş olduk. sekizinci testimize görüşmek üzere.